Canlarım benim selamlar. altmış günde geometri konu anlatım serimizde geldik dokuzuncu güne. Açıortayın üçüncü dersiyle devam edeceğiz. Bugün dokuzuncu gün açıortayın üçüncü dersini konuşacağız. Bugünün ikinci dersinde de kenar ortayı konuşacağız ve açıortay, kenar ortay, ortay, konuşamadım. Açıortay, kenar ortay kısmını noktalamış olacağız. Benimle beraber konu anlatım kitabınızdan, video ders kitabınızdan kamp programı kısmını bir açın. Ben de şuradan bir açayım. Öncelikle bir ne yapacağımıza kuzu kuzu güzel güzel efendi efendi bir bakalım. Ödevimizi de verelim, ondan sonra ilerleyelim arkadaşlar, tamam mı? Kurban olsun hocana size. Şimdi neredeyiz? Kenar ortay, açıortay, kenar ortay üçteyiz. Bak şuradayız. Açıortay, kenar ortay üç. Sayfa yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dördü konuşacakmışız. Konu anlatım kitabınızdan, yani video ders kitabınızdan. Karşılığında da ödeviniz var. Ödeviniz ne? Ödeviniz de geometri soru bankasından arkadaşlar. Sayfa elli sekiz elli dokuz açıortay, kenarortay temel tanım testi üçü ödev olarak yapmanızı isteyeceğim. Bu ödevi de bitirdiğiniz takdirde açıortayın üçüncü dersini noktalamış olacağız. Bak şu anda açıortayın üçüncü dersindeyiz. Peki ne konuşacağız? Hemen beraber bakalım. Şimdi ee, dış açıortay bağıntısını konuşacağız. İç açıortayda hani oran veriyorduk ya, altı sekiz ise işte üç K'ya dört K oluyordu. O muhabbet var ya, o iç açıortayda oluyordu. Şimdi dış açıortay bağıntısına, ona benzer bir bağıntı var. O bağıntıdan bahsedeceğim size. Bunun pratik oran verme metotları var. Bunlardan bahsedeceğim. Sonra uygulama sorularımız başlayacak. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, bakın otuz, otuz bir, otuz iki uygulama sorularımız var. Bir özelliğimiz var. Özelliğe bağlı uygulama sorumuz var. Bir dikkat notumuz var. Bu dikkatle ilgili uygulamalarımız var. Bir tane de mor sorumuz var. Mor soru beş ile beraber dokuzuncu gün birinci dersi de sizlerle noktalamış olacağız arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden dokuzuncu gün birinci video, yani birinci derse açıortay üçe başlayalım. Dış açıortay bağıntısı. Şimdi iç açıortay bağıntısını hatırlıyor muyuz hocam? Dış açıortay bağıntısını konuşacağız. Önce bir iç açıortayı bir hatırlamaya çalışalım. Ne oluyordu? Ne muhabbet vardı iç açıortayda? Burası altı, burası sekiz ise, hatta üç dört diyeyim, e, sadeleştirmeye gerek yok. Burası üç, burası dört ise buraya üç K, buraya dört K diyebiliyorduk. E, olay şuydu. Buranın buraya oranı, buranın buraya oranına eşit. Ya da buranın buraya oranı, buranın buraya oranına eşit. Ya da buranın buraya oranı, buranın buraya oranına eşit. Nereden başladıysak oradan devam ediyorduk. Kolların kollara oranı, e, kolun kola oranı, tabanın tabana oranına eşit. Ya da kolun tabanı oranı, kolun tabanına oranı eşitti. Bu iç açıortaydaydı. Dış açıortayda da olay şu. Bakın, önce bu kuralı anlayabilmek için, ezberlemeden anlayabilmek için öncelikle yapmanız gereken şey dış açıortayın kolunu görmek. Bak bu dış açıortay kolu bu. Yani burada dış açıortay olan A D. A B D üçgeninde A D dış açıortay. Arkadaşlar biz dış açıortay yolunu hiç kullanmayacağız. Bakın A noktası ya da D noktasını hiçbir şekilde kullanmayacağız. A noktasından başlayarak dış açıortay teoremini yapacağız. Olay şu.
C'nin C'nin tamamına oranı, yani X artı A'ya oranı eşittir B'nin X'e oranına. B bölü X. Dış açıortay dediğimiz sadece bu. Tamam. Olay bu yani. Bunda başka hiçbir şey yok. C'nin X artı A'ya oranı, B'nin X'e oranı ya da öbür taraftan gelmek isterseniz bakın açıortay yol, dış açıortay yolunu kullanmayacaksınız. A D'yi kullanmayacaksınız. Şimdi A D'yi kullanmadan D noktasına gelebilmek için ya bu taraftan gideceğiz. C'nin tamamına oranı, B'nin X'e oranı ya da D'den başlayıp A'ya doğru gideceğiz. Yani diyeceğiz ki buradaki X'in B'ye oranı, X'in B'ye oranı eşittir tamamının, yani X artı A'nın buradaki C'ye oranına. Zaten aynı şeyi yazmış olduk. Sadece takla attı. X artı A yukarı çıktı. C aşağıya indi. E, B aşağı yukarıdaydı, aşağı indi. X aşağıdaydı, yukarı çıktı. Tamam mı? Olayımız bu. Şimdi örnekte daha net göreceksiniz ama önce üç tane oran dağıtma pratiğimizi yapalım. Bak bura on iki, bura dokuz verildi. Hemen on iki bölü dokuzu söylemeni istiyorum. üçe böldüm dört, üçe böldüm üç. Bak on iki ve dokuz diyeceğiz ki on ikinin tamamına oranı, on ikinin karşısında dört olduğu için demek ki tamamı dört K. dokuzun üçe oranı, yani burası üç K. E tamamı dört K, o zaman buraya K kalır. Bir tane örnek de ben vermek istiyorum. Şöyle, şöyle uzatıyorum. Şöyle çekiyorum. Tamam mı? Şu bir dış açıortay şöyle. Tamam mı? Şöyle dış açıortay. Buraya sekiz yazıyorum. Buraya altı yazıyorum. Şimdi sekiz bölü altı kaç arkadaşlar? sekiz bölü altı dört bölü üç. O zaman bak sekiz karşılığında dört var. Demek ki buranın tamamı dört K olacak. dört K. altının karşılığında kaç var? üç. altı üç K. E üç K ise tamamı da dört K ise buraya K kalır. Dış açıortay dediğimiz bu. Böyle uygulanabilir. Başka nasıl uygulanabilir? Şöyle uygulanabilir arkadaşlar. on iki ile sekiz böyle verilebilir bak. Bu sefer sağ taraftan dış açıortay verilmiş. Problem değil. Bakın dikkat edin. Şimdi on iki verilmiş, sekiz verilmiş. Şuraların yazmadığını düşünün. Burada iki A yazmıyor. Burada da üç A eksi on iki yazmıyor. Tamam mı? Şimdi on iki bölü sekiz. on iki bölü sekiz ya da sekiz bölü on ikiden gidelim. sekizin on ikiye oranı. sekizin on ikiye oranı kaç? dörde bölelim iki, dörde bölelim üç. O zaman diyeceğiz ki sekizin yanındaki iki K ise eğer on ikinin olduğu yerin tamamı da üç K olacak. E burası on iki ise buraya e, üç K eksi on iki kalacak ki on iki ile toplanıldığında üç K yapsın. Bak üç A eksi on iki, ben A yerine K yazmışım. Tamam mı? Son olarak şuraya bakalım. Şöyle bir tık uzaklaşabiliriz şurayı görebilmek için. Şimdi arkadaşlar bakın bu sefer iki ile altı şeklinde vermiş. Yani şunu silelim. Şunu silelim şöyle. Şunu silelim. Şunu silelim. Şunu silelim. Şurayı silelim.
Burayı iki olarak vermiş. Şeye takılmayın, o biraz daha bu tarafta vermiş. Problem değil. Buraya altı olarak vermiş. Bu sefer de arkadaşlar bu bir iç açıortay değil. Yani iç açıortay olsaydı ikiye iki K geliyor, altıya altı K geliyor derdik ama biz burada tamamını düşüneceğiz. Tamamı sekiz. Yani aslında şuradan başlarsak altı ve tamamı var. Yani aslında buradaki oran altı bölü sekiz. O zaman altı bölü sekiz oranı kaç? üç bölü dört ya. üç bölü dört. O zaman altının olduğu yere üç K gelecek. Tamamının olduğu yer sekiz. sekize karşılık gelen de dört olduğu için buraya da dört K gelecek. Tamam mı? Olay bu. Şimdi tabii ki burada anlamak e, tam anlamak gibi olmuyor. Anlıyorsunuz tamam ama en güzel olay soruda uygulanıyor arkadaşlar. Hemen soruda uygulayalım. Bir kere üç dört beş üçgeninden dolayı B D'nin beş olduğu cepte. Bu bir. İkincisi, şimdi dikkat ederseniz biz x'i arıyoruz. A C bizim açıortayımız, dış açıortayımız. Bu lavuktan başlamayacağız. Bu, buranın üzerinden hiç gitmeyeceğiz. A C üzerinden hiç gitmeyeceğiz. O zaman bizim yapacağımız hareket ya A'dan D'ye doğru yol alacağız ya da C, şey C'ye doğru ya da C'den A'ya doğru. Ben tabii ki A'dan yol alacağım çünkü dördü biliyorum. Diyorum ki dördün tamamının oranı, yani dördün x artı beşe oranı, üçün x'e oranı. Bitti. Bu kadar. İçler dışlar yaparsam üç x artı on beş eşittir dört x'ten x eşittir on beş. Soruda bana zaten x'in kaç olduğunu soruyordu. Öldürdüm soruyu, tamam mı? yirmi sekizle devam ediyorum. A B D bir üçgen. A C A B'ye dik. A D açıortay. Bak diklik vermiş. Burada dikliği üç, dört, beşten beş için kullandık. Burada da arkadaşlar aslında şu açıların kırk beşer derece olduğunu da biliyoruz. kırk beş burası, kırk beş burası. Niye doksan? Geriye doksan kalıyor. O zaman kırk beş kırk beş diye onu ayırabiliriz. Peki çok güzel. Onu da ayırdık. Başka ne soruyor bize? X kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım bakın. Buraya A diyelim. O zaman buraya da A dememiz gerekiyor. Dış açıortayı kullanalım. dördün dördün tamamına oranı, yani dördün iki A'ya oranı. Ee, şuradaki mesela buraya Y diyelim. Y olsun mesela. Y'nin A'ya oranına eşit. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bakın şu üçgende, şu üçgende dış açıortay var. kırk beş kırk beşler dış açıortay. dördün tamamına oranı, yani dördün iki A'ya oranı Y'nin A'ya oranına eşit. E, A'lar birbirini götürdüğünde iki Y dört, Y buradan kaç geliyor? iki. Bak burası iki. Şurası iki. Peki burası iki. Güzel. Peki ben buradaki şeyi nasıl bulacağım? Ee, X'i nasıl bulacağım? Onu nasıl hesap edeceğim? Şimdi şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu uzatın şöyle. Yani doksana tamamlayın aslında.
Şöyle biraz az uzatabilirim şöyle. Biraz uzattım. Şuradan çektim. doksana tamamladım. Şimdi burası doksan. Burası kırk beş şey. Şurası kırk beş yaptı. doksan, kırk beş, kırk beş. E şu ikinin orta taban olduğunu görüyor musunuz? Bakın burada eşitlik var. Gördünüz mü? Eşitlik var. Burası iki. E doksan doksan uzattığıma göre bunlar paralel. O zaman burası iki ise burası kaç? dört. O zaman burası da dört. kırk beş kırk beşten. O zaman x'imiz kaç geliyor? dört kök iki. dört kök iki. Tamam mı? Cirlop güzel. yirmi dokuzla devam ediyorum. Şekil birde bir direk ile iki buçuk metre yüksekliğinde bir duvar vardır. Ha, şu iki buçuk metre yüksekliğindeymiş. Peki. Direk üç metre yükseklikteki bir noktadan kırılarak. Bak. Direkt üç metreden kırılıyor. Yani şurası kırıldığı yer üç metre. üç metre kırıldığı yer. Kırıldığı yer burası olduğuna göre burası üç metre. Burası da üç diyelim. Burası da iki buçuk metre şöyle. Verilenlere göre A B bölü A C, A B bölü A C oranını soruyor. Bakın dış açıortay oluşmuş, görüyor musunuz? Buraya X diyelim. Buraya Y diyelim. üçün, üçün X artı Y'ye oranı eşittir iki buçuğun X'e oranı, şey Y'ye oranına. Şimdi zaten X artı Y dediğimiz şey A C. Ee, X dediğimiz şey de A B. Şimdi şöyle yapalım. iki ile genişletelim her iki tarafı. altı bölü X artı Y eşittir. iki ile genişletelim. beş bölü Y yaptı. İçler dışlar yapınca altı y eşittir beş x artı beş y yaptı. Buradan y eşittir beş x yaptı. Yani şunu siliyorum. Bu y yerine ne yazabiliyormuşuz? beş x yazabiliyormuşuz. O zaman A B dediğimiz x olur. A C dediğimizde tamamı olduğu için altı x olur. X bölü altı x'ten aradığımız oran bir bölü altı olacaktır. Anlaştık mı canlar? Seviyorum sizi. otuzla devam ediyorum. A B C bir üçgen. Peki. A D ve C E açıortay. Bak burada bir dış açıortay var. E, B, C üçgeninin bir dış açıortayı var. Bir de A, E, C üçgeninin iç açıortayı var. İki tane. Peki. Oran vermiş. Hemen oranları yerleştirelim. A C'ye iki K diyelim. A C. Burası iki K. O zaman B A üç K olmalı. B A neresi? B A da şurası. Şöylece. Tamam, şöylece burası da üç K olacak şöyle. üç K. Peki. Ee, tamam. Şimdi şuna dikkat etmek istiyorum. Açıortayımız var. Bakın iç açıortayımız bu. Bu iç açıortay A E C'nin de iç açıortayı, A B C'nin de. A B C'ye göre kollar iki K'ya üç K ise açıortay da varsa demek ki tabanlar iki A'ya üç A olacak. Oranları verdik. İç açıortaydan faydalandık şu anda. Bak şu üçgende iç açıortaydan faydalandık. iki K üç K. Demek ki iki A üç A. Tamam mı? Şimdi de şu üçgende E B C üçgeninde şu dış açıortaydan faydalanarak diyeceğiz ki x'in tamamına oranı, yani x'in beş a'ya oranı dördün iki a'ya oranına eşit. dördün iki a'ya oranına eşit. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. iki x eşittir beş kere ikiden on olarak bulunmuş olacak. Tamam. Bunu da bakın kılçıksız bir şekilde güzel temiz çözdük. otuz birinci soruyla devam ediyoruz. X kaçtır diye soruyor. Şimdi hemen şuna dikkat edin. Bakın hemen şuna dikkat edin. Bu üçgende, bu üçgende şu iç açıortay. Dolayısıyla sekize altı ise dörde üç. Çünkü bak sekiz ne olmuş? dört olmuş. Yani ne olmuş? Yani so yarıya düşmüş. O zaman ben buradaki altıyı da yarıya düşüreyim. Şuraya üç yazayım. Şimdi bir de dış açıortayımız var. Dış açıortaya bakın. sekizin, bak dış açıortay şu üçgende dış açıortay. sekizin tamamının oranı. sekizin x artı altıya oranı eşittir yedinin x'e oranı. yedinin x oranı. İçler dışlar yaparsak sekiz x eşittir yedi x artı kırk iki yapar. yedi x'i karşı tarafa attığımız zaman da x eşittir kırk iki olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi bir özelliğimiz var. Aslında çok böyle aşırı matah bir özellik değil arkadaşlar ama bazı kitaplarda, bazı kaynaklarda falan görürsünüz. O yüzden bu özelliği vermek istiyorum. Aslında bildiğimiz bir şeyden çıkan e, bir sonuç olarak değerlendirilebilir. Şimdi şuraya hiç gelmiyorum. Bunu bulmaya çalışacağım aslında. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat ederseniz iki tane içe, şurada bir açıortay var, şurada da bir açıortay var. Arası doksan. Niye doksan? Çünkü bunu al, şuna x x de, buna da y y de. iki x artı iki y doğru açıdan yüz seksen. ikiye bölersen x artı y doksan. Zaten şurası x artı y gördüğünüz gibi. Yani şurası arası doksan derece. Tamam mı? Bu zaten e, doğru da açılardan belli. Aranın doksan derece olduğu belli. Şimdi bir tane iç açıortay var. Hangi üçgende? A, B, E üçgeninde. İç açıortay var. Dolayısıyla kollar B'ye A ise, e, şey tabanlar B'ye A ise burası B'nin bir katı olacak. Burası da A'nın bir katı olacak. Tamam mı? Şimdi de dış açıortayı uyguluyorum. Bir de dış açıortay var gördüğünüz gibi. B çarpı K'nın B çarpı K'nın tamamına oranı. Tamamı dediğimiz A artı B artı X. A artı B artı X eşittir. Ee, şurası A K'nın X oranı. A çarpı K'nın X oranı. E buradaki K'lar birbirini götürürse e çarpım durumunda oldukları için şu X ile bu B'nin yerini de değiştirebilirsiniz. O zaman X'in A artı B artı X'e oranı A'nın B'ye oranına eşittir. Tamam mı?
İşte bu e, aslında bir tane iç açıortay, bir tane de dış açıortay uygulanarak kullanılabiliyor. Şimdi buraya bakalım. dörde üç var, iç açıortay var. O zaman buraya dört K, buraya da üç K demem lazım. Şimdi dış açıortayı kullanıyorum. dört K'nın tamamına oranı, yani dört K'nın x artı yediye oranı, üç K'nın x'e oranına eşit. üç K'nın x'e oranına eşit. Bunlar birbirlerini götürdü. dört x eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x artı yirmi bir. üç x'i karşı tarafa atarsak da x eşittir yirmi bir olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Bir tane iç açıortay, bir tane de dış açıortay yapınca iş bitiyor. Şimdi gelelim buraya. Bir dikkat notumuz var. Şöyle diyor bize. Dikkat edelim. Bazen sorularda dış açıortay şeklin içinde saklanmış olabilir. Dış açıortayı bulmak için açılara dikkat etmelisin. Yani sana diyor ki bu yetmiş derece verilmeseydi, burası böyle hiç verilmeseydi. Şöyle. Burası hiç verilmedi. Hiç şöyle verilmedi. Sadece A, B, C, D yetmişe kırk. Ne görüyorsun? Sadece yüz onu görüyorum hocam. İki tane üçgen olmuş. Tepe açıları yetmiş ve yüz on. İşte burada birazcık geometride işin içerisine girdiğimiz zaman, biraz elimiz pratik kazandığı zaman gözümüz burada bir dış açıda açıortay olduğunu, dolayısıyla burada bir tane dış açıortay oluştuğunu görecek. Biz kendimiz görmesek gözümüz kendiliğinden görecek arkadaşlar. Burada bu A C'yi uzatayım. yetmiş kırk daha yüz on. yüz seksenle tamamlayan açısı yetmiş. Ha, demek ki burada bir dış açıortay var diye gözün bunu görecek. İkincisi az önce yaptığımız hareket. Ee, şurada yaptığımız hareket. Arkadaşlar bir doğru açıda yan yana iki açıortay verildiyse aradaki açı doksandır. Çünkü A, A, B, B, iki A artı iki B. iki A artı iki B doğru açıdan yüz seksen ise ikiye böldüğüm zaman A artı B doksan oluyor. A artı B dediğimiz tam olarak şu arası işte. <clears throat> Yani burada şöyle bir dik üçgen oluşuyor. Bu dik üçgeni görmek lazım çünkü çok fazla bize oradan soru çözdürebilir. Şimdi buraya gelelim. X kaç birimdir diye soruyor. Bak şimdi burada doksanlar kırk beşler güzel. Hatta dokuz, on iki, on beşi bile yapıştırabilirsin. Pardon. dokuz, on iki, on beşi bile yapıştırabilirsin. Yapıştır. Problem yok. Ananızın ak sütü gibi helal. dokuz, on iki, on beş. kırk beş, doksan. Burada şu A B'yi uzattığın zaman buranın da kırk beş derece olduğunu ve burada bir dış açıortay oluştuğunu görmen lazım. O zaman x'i çok kolay bulursun. on ikinin tamamına oranı on ikinin x artı on beşe oranı dokuzun x'e oranına eşit. dokuz bölü x'e eşit. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. İçler dışlardan dört x eşittir üç x artı kırk beş yaptı. Buradan da x eşittir kırk beş olarak bulunmuş olacak. Anlaştık mı canlarım?
Evet, otuz dördüncü örnekle devam ediyoruz. E C X kaçtır diye soruyor. A D açıortay. Şimdi bir tane iç açıortayımız var. Yani artık şu biraz otomatikleşmiştir sizde diye düşünüyorum. A B E üçgeninde kollar ikiye bir. O zaman ben buraya iki K dersem buraya bir K demeliyim. Sonra dış açıortay var mı acaba burada? Yani şunu şöyle uzattığım zaman, bunu böyle uzattığım zaman burada dış açıortay var mı? Vardır hocam. Vardır değil. Oğlum vardır değil. Dalga mı geçiyorsun? Var mı yok mu? Vardır hocam. Vardır değil. Var mı yok mu? Var mı yok mu? Var. Var. Var mı yok mu? Var. Niye var? Nereden var? Nasıl var? Buraya A, A dersen, buraya da B, B dersen, de, hatta deme, buraya A, A de, buraya da B de, buraya B deme. Çünkü bilmiyorsun oranın B olduğunu. E o zaman ne oldu bakın, şu aradaki açı A artı B ne oldu şurası? A artı B doksan oldu. E peki iki artı iki B ne olacak? yüz seksen. Yani burası otomatikman B olacak. Evet, varmış gerçekten açıortay orada. Dış açıortay. O zaman kural uygulanabilir. iki K'nın tamamının oranı, iki K'nın üç artı X'e oranı, K'nın X'e oranına eşit. K'nın X'e oranına eşit. K'lar gidiyor zaten. İçler dışlar yaptığım zaman iki x eşittir üç artı x yapıyor. Buradan x eşittir üç bulunuyor. Cevabımız üçmüş. Tamam mı canlarım? otuz beş numarayla devam ediyoruz. Ee, verilenlere göre x kaç birimdir diye soruyor soru bize. Şimdi açıortayı yine yakalayabilmemiz lazım. Bakın önemli sorulardan bir tanesi aslında. Yani bu, burada açıortayı yakalayan adam bir şeyleri çözmüştür abi. Onu söyleyeyim. <clears throat> Bak şimdi. dört dört ya. Burası noktalı açı. Burası noktalı açı. Niye? A D C üçgeni ikizkenar çünkü dört dörtten dolayı. Şimdi ben şunu uzatırsam, bunu uzatırsam böyle, burası arkadaşlar alfa derece olur. Yani burada bir tane dış açıortay olur. Niye? Çünkü noktalının dış açısı iki alfa ise buradaki noktalının dış açısı bak aşağıdaki noktalının dış açısı iki alfa ya, yukarıdaki noktalının da dış açısı iki alfadır. Aynı açıların dış açıları da aynıdır. Çünkü iç açıyla dış açının toplamı yüz seksen ya. Şimdi açı elli ise dış açısının yüz otuz olması lazım. Bakın burada açı noktalı. Dış açısı kaç? iki alfa. O zaman bu noktalının da dış açısı iki alfa olacak. Alfası buraysa buraya alfa kalacak. Yani orada bir tane ne varmış? Dış açıortay varmış. O zaman bu sefer sağ taraftan kullanıyoruz. Bakın dördün tamamının oranı. Yani dördün x artı dörde oranı ikinin x oranına eşit. iki bölü x. Şunlar gitti. Burada iki kaldı. iki x eşittir x artı dörtten x eşittir dört. Çok uzatmadım. Direkt dördü buldum. Tamam mı?
Kıymetli İzmirliler, otuz beşinci soruyu da çözdükten sonra otuz altı ile devam ediyoruz. Sonra zaten bir tane mor sorumuz var. Ondan sonra açıortay üçü tamamlamış olacağız. Şimdi hemen oran verelim. Falan filan falan filan. Buraya K diyelim. B E'ye K diyelim. E C iki K verilmiş. B E'ye K dediğim zaman E C iki K verilmiş. Güzel. Şimdi burada bir tane açıortay var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Ama yan yana değiller. Da, aslında açıortay değiller. Eşit açılar sadece. Peki ben bunu açıortay haline getirebilir miyim? Bak bu da önemli ha. Bu da güzel bir hareket. Bak görmediyseniz sadece bu, ilk defa buradan öğreneceğiz bir hareket. Görmediyseniz daha önce. Bu D C'yi uzatırsanız arkadaşlar buradaki çizgili açı otomatikman iç tersten buraya gelir, dış açıortay oluşur. Gördünüz mü? <laughs> O zaman on ikinin tamamının oranı, yani on ikinin üç K'ya oranı X'in K'ya oranına eşit. X bölü K. Şunlar gider, on iki bölü üçte otomatikman dört olduğu için X eşittir dört. Ne çok dört çıktı la. Bu da dört. Bu da dört. Bu üç çıkmış. Bu yirmi bir çıkmış. Bu on çıkmış. Bu bir bölü altı. Çok da dört çıkmamış. Hemen atıyor değil mi? Ne çok geç çıktı la. İki tane soru üst üste dört çıkınca hemen bir tarafları kalkıyor değil mi? Evet, soru beşte devam ediyoruz. Çizim, çizim yaptırmamızı isteyecek. Irgatlık yani bildiğin. Gülay öğretmen açı ortay doğrusunu işledikten sonra öğrencilerinden aşağıdaki adımları izleyerek bir geometrik şekil çizmelerini istemiştir. Gülay da tam geometri öğretmeni istemiyor. Ha. Gülay. Hep böyle çizme falan giyer böyle. Dar uzun etek giyer böyle. Gülay öğretmen. Topuklu ayakkabı. Böyle hafif kısa olur Gülay öğretmenlerin saçı. Böyle şey olur böyle. Yavrum konuşmayın falan diye böyle çok sinirli olur böyle. Evde evde böyle bütün evdeki stresini mitresini böyle e, sınıftaki çocuktan çıkartıyor. Size konuşmayın diyorum falan diye. Gülay öğretmenler genelde böyledir. Şekli de bize çizdiriyor zaten Gülay öğretmen. <clears throat> Gülay öğretmen şekli biz niye çiziyoruz? Hocam. Sayın hocam. A B C üçgeni çiziniz. Gülay öğretmenler inşallah bizi şikayet etmezler. Öyle bir şey oluyormuş. Türkiye Gülay Öğretmenler Vakfı bize suç duyurusunda bulunuyor falan. A B C üçgeni çiziniz diyor. Hemen çiziyorum. A B C. Peki A B C üçgenini çizdim. Sonra ne yapayım? A açısının iç açıortay doğrusunu çiziniz. A açısının iç açıortay doğrusu çizdim. Aha çizdim. Ve B C kenarının kestiği noktaya D noktası deyiniz. Deyiniz. Gülay hocam hafif bir kırsallık var herhalde. A açısının dış açıortay doğrusunu çiziniz. A açısının dış açıortay arkadaşlar şu. A açısının dış açıortay doğrusunu çizdim. Ee, evet. Ama tabii uzatmam lazım. Bir yerle birleştirmem lazım. Bunu da şöyle uzatıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Ee, sizin daha iyi görebilmeniz için şuraya getiriyorum. Dış açıortay olduğu için şurayı şöyle dış açıortay çiziyorum. Evet çizdim. Ve B C ışınını kestiği noktaya E noktası deyiniz.
Ee, şurası C ya. B C ışınını kestiği noktaya E noktası verdim. Evet. B D beş birim. Burası beş birim. C D üç birim. Şurası üç birim. C E kaçtır? Buraya da X diyelim. Çok basit oldu bakın artık. Hani çok basit bir şey. Sadece şekli bize çizdirdi. Şimdi iç açıortay var. O yüzden buraya beş K dersem buraya üç K demem lazım. Bir de dış açıortay var. beş K'nın tamamına yani x artı üç beş daha sekize oranı üç K'nın x'e oranına eşit. üç K'nın x'e oranına eşit. K'lar gitti. beş x eşittir üç x artı yirmi dört. iki x eşittir yirmi dört. X eşittir on iki. Biz zaten C E'ye x demiştik. Bize C E'yi sorduğu için doğru cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacak. Çizim olduğu için önemli bir soru. Hem çizim var, hem bir iç açıortay hem de bir dış açıortay var. Önemli bir soru, güzel bir soru. Bakın bu soruyu sadece şuradaki dış açıortayı görün diye yıldızlıyorum. Bu soruyu sadece şuradaki dış açıortayı görün diye yıldızlıyorum. Gerisi zaten işlem. Bu soruyu sadece şuradaki dış açıortayı görün diye yazıyorum. Bak otuz dört, otuz beş, otuz altı gizli dış açıortaylar barındırıyor. Bunu görebilmeyi öğrenmeniz, bilmeniz lazım arkadaşlar. Bu da gizli dış açıortay ama otuz dört, otuz beş, otuz altı yapan onların zaten içinden geçer. O yüzden onu işaretlemiyorum. Onun dışında bunu işaretleyelim çünkü bir orta taban oluşturduk. doksan kırk beş kırk beş geldi. Paslanmamamız lazım. Oraları unutmamamız lazım. Onun dışında bir soru işaretlemeyeceğim arkadaşlar. dokuzuncu gün ikinci derste şafak sayarımızdan ilgili yerimizi tikleyelim. dokuzuncu gün birinci ders bitti. İkinci ders mi dedim ben? Birinci ders. Bir sonraki derste arkadaşlar kenar ortay konuşacağız. Ondan sonra açıortay, kenar ortay kısmı bitmiş olacak. Sonra da zaten e, sanırım eşlik benzerliğe geçiyoruz. Doğru mu? Bakayım. Aynen. dört ders eşlik benzerlik konuşacağız. dört ders alan konuşacağız. iki ders açıkenar bağıntıları konuşacağız. Ondan sonra üçgenleri bitiriyoruz. Yani bu ders hariç, bir sonraki ders hariç üçgenlerin bitmesine toplamda beş günümüz, on dersimiz kalmış oluyor. Onu da belirtmiş olayım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. dokuzuncu gün ikinci derste kenar ortayla görüşmek üzere. Hoşça kalın.